Evet sevgili gençler. En son üçgen çeşitlerini görmüştük. Şimdi de ders kitabı yüz doksan sekizinci sayfadaki alıştırmaları yapacağız. Birinci alıştırmamız şu. İzometrik kağıt üzerinde dar, dik ve geniş açılı üçgenler çiziniz. Şimdi izometrik kağıdımız burada. Bir tane dar açılı üçgen çizelim. Hatta bizim dün görmüş olduğumuz eşkenar üçgen var diye kenar uzunluklarına göre de üçgenleri sınıflandırmıştık. Mesela bu dar açılı bir üçgendir. Bu, bu üçgenin her bir iç açısı altmış derecedir hatta. Nereden biliyorum? Eşkenar üçgen çizdim çünkü. Ve bu ne oldu? Bir dar açılı üçgen oldu. Şimdi bir tane geniş açılı üçgen çizelim. O da yine dün e, göstermiş olduğum e, üçgen vardı. Hatta önce dik çizelim mi? Bakalım sıralamaya göre dik çizelim şimdi. Şimdi dik kesişen iki tane doğru çizelim önce. Şimdi bu doğrular dik kesişti değil mi? Bu doğru parçaları. Şimdi ben bu iki doğru iki ucu birleştiriyorum. Ne olmuş oldu? Dik açı. Dik açıyla dik açı varsa eğer üçgende ne oluyordu? Dik açılı üçgen oluyordu. Şimdi geniş açılı üçgenimizi çizelim. Ee, geniş açılı üçgende şu şekilde çizebiliriz. Bu da dün yine dün e, görmüş olduğumuz üçgendi aslında. Buraya yüz yirmi, buraya otuz otuz demiştim. Evet, şöyle söyleyeyim. Nereden biliyorum bunu? Yani e, çok meşhur üçgenler olduğu için biliyorum. Ama açı ölçerimiz de burada. Ölçebiliriz yani. E, sorun değil. İnanmayan <laughs> ölçebilir diyeyim ben. E, bu şekilde dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgenlerimizi oluşturmuş olduk. İkinci soruya geçelim. Ha, sizde izometrik kağıt olmayabilir. E, siz de defterinize birinci sorudaki üçgenleri çizebilirsiniz. İkinci soruya geldik. Cümleleri okuyunuz. Doğru olana D, yanlış olana Y yazınız. İkizkenar üçgenler dar, dik veya geniş olabilir. Şimdi dünkü anlatımda bunun aslında tabloda göstermiştik. İkizkenar üçgenler üç kategoride de vardı. Hem dar açılı üçgenler, hem dik açılı üçgenler, hem geniş açılı üçgenlerde vardı. Bu ifade doğru. Geniş açılı üçgenler eşkenar veya çeşitkenar üçgen olabilir. Şimdi bakalım. Geniş açılı üçgenler burada. Geniş açılı üçgenler ne olabiliyordu? İkizkenar ve çeşitkenar olabiliyordu. Burada eşkenar veya çeşitkenar demiş. Yanlış. Eşkenar olamaz. Eşkenar olabilmesi için üç açısı da dar açı olacak. Hatta altmış derece olacak demiştik. Bu eşkenarlık sadece dar açılara mahsustu.
Üç kenar uzunluğu da eşit olan üçgen eşkenar üçgendir. Evet, dün bunu söylemiştik. Üç kenar uzunluğu da eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Çizimini de yapmıştık. Az evvel de yaptık. Aşağıda verilen üçgenlerin açı üçgenlerin açı özelliklerine göre çeşitlerini yazınız. Şimdi bu iki doğru parçası nasıl kesişmiş? Dik olarak kesişmiş. Dik kesişmişse bu üçgen nasıl bir üçgen? Dik açılı üçgen. Burada baktığımızda aslında üç açıda ne? Dar açı. Ya bunu görebiliyorum. Diklikten daha az. Bu ne oluyor o zaman? Dar açılı üçgen. Buraya baktığımda bu açı dar. Bu açı da dar. Bunu hani görebiliyoruz. Ama şu nasıl bir açı? Bu geniş açı. O zaman bu üçgende ne oldu? Geniş açılı üçgen. Bunu isterseniz açı ölçerle de ölçebilirsiniz ama daha önce açılar konusunda da görmüştük şu kolları. Yani eğer ki dik birleşiyorsa zaten dik açılı üçgen olacak. Ama dikten daha azsa, kollar biraz daha kapalıysa dar açı oluyor. Kollar biraz daha açıksa da geniş açı oluyor. Buna göre bu sınıflandırmayı yapıyoruz. Dördüncü soru, son sorumuz. Aşağıda verilen üçgenleri kenar ve açı özelliklerine göre sınıflandırırız. Şimdi hem açılara bakacağız hem kenarlara. Aslında şu üçgenimiz de yine çok benzer bir üçgen. Ee, ve izometrik kağıda çizilmiş. Bizim az evvel e, çizmiş olduğumuz üçgen. Bu da değil miydi? Ee, hemen ne yapalım o zaman? Bu her bir açı aslında altmış derece. Ve bu nasıl bir üçgen olmuş oluyor o zaman? Dar açılı oluyor. Üste kenar bakımından yazalım. Altı açı bakımından yazalım. Dar açılı. Şimdi dün anlatırken de söyledim. Az evvel de ifade ettim. Eşkenar üçgen sadece iç açılarının her biri altmış derece olan üçgendi. altmış derece, altmış derece, altmış derece bu nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen. Şuna baktım. Ee, burası nasıl bir açı? Bakın bu geniş açı değil mi? Diğer ikisi beni çok ilgilendirmiyor. Hani e, açıya göre sınıflandırma babında diğer ikisi ilgilendirmiyor. Fakat bu iki ikisine de baktığımda bu açılar birbirine eşit. Bu açılar eşitse bu açıların karşısındaki kenarlar da eşit. O zaman şu kenarla bu kenar birbirine eşit olacak. O zaman bu ne oluyor? İkizkenar. Şu üçgenime baktım. Ee, dik değil. Dar açı bu. Bunlar da dar açı. O zaman ne oldu? Dar açılı oldu. Açıları hallettim. Şimdi şu açıyla bu açının birbirine e, aslında eş olduğunu görebiliyoruz değil mi? Yani e, dikeyde gittiği mesafeye bakalım. Bunun da gittiği mesafeye bakalım. Yatayda da aynı aslında. O zaman bu da ne oluyor yine? İkizkenar oluyor. Yine de bir açı ölçer bakalım. Acaba eşkenar mı? Bunu bir teyit edelim.
Evet, bu açımız altmış dereceye gidiyor. Bu açımız altmıştan daha az. Ve son olarak şu açımıza bakalım. Bu açımız da daha fazla. Şöyle tam seksen derece, altmış derece, kırk derece gibi. Gençler bu çeşit kenar. Yanıldım. Affedersiniz. Çeşit kenar üçgen. Geldim buna. Bu açı yine nasıl bir açı? Geniş açı. O zaman bu ne oldu? Açıya göre geniş açılı bir üçgen. Bu iki açıya da baktığımda birbirine eşit aslında. Kenarları da ölçebiliriz direkt. Fark etmez. Ee, bu kenara baktım. Ee, iki virgül yedi. Şuraya baktım. Aynı şekilde iki virgül yedi. Bu iki kenar birbirine eşit olduğu için bu da nedir? İkiz kenardır. Devam ediyorum. Bu sefer e, kareli kağıtta vermiş. Ona bakacağım. Burada uzunluğa göre hareket etmek daha rahat aslında. bir, iki, üç, bir, iki birim gitmiş. bir, iki, üç, bir, iki, üç gitmiş. Demek ki bu kenarlar eşit değil. Buraya da baktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ne oldu? Bu çeşit kenar oldu. Peki nasıl açıların her, her biri dar açı? O zaman yazalım. Dar açılı. Önce dar açılı. Ve her bir e, kenarın birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar. Buraya baktım. E, bir, iki, üç, dört gitmiş yatayda. bir, iki gitmiş dikeyde. bir, iki, üç, dört gitmiş yatayda. bir, iki gitmiş dikeyde. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Fakat bu kenar nedir? Bir, biraz daha onlardan kısa. Demek ki bu e, yine açılara da baktım. Her bir açım ne? Dar açı. O zaman bu ne? Dar açılı öncelikle. Kenar bakımından neydi? Şu iki kenar eşitti. Yani ikiz kenardı. İki kenar eşitse ikiz kenar. Üç kenar eşitse eşkenar olacak. Nasıl bir üçgen var karşımda? Bakın burada diklik var. Dik açı var. O zaman dik açılı bir üçgen bu. Peki bakalım bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. dört birim, dört birim. Bu ikisi eşit birbirine ne oldu? İkizkenar oldu. Ve son üçgenimiz yine nasıl kesişmiş? Dik kesişmiş. O zaman ne oldu? Dik açılı. Ve dün bizim verdiğimiz örnek mi bu? Evet. Ee, dün hatırlarsanız çeşitkenar bir üçgen çizmiştim. Hatta burada direkt göstereyim ve üç, dört, beş demiştim ki bu matematikte e, en ünlü üçgenlerden bir tanesidir. bir, iki, üç birim, bir, iki, üç, dört birim. Burası da onlardan ikisinden daha uzun. Bu da nasıl bir üçgen? Çeşit kenar.
Evet, üçgen sınıflandırması bu kadar. Ben isteyenler için yine bu videonun yorum kısmında bir test bağlantısı atacağım. Test çözmek isteyenler de o bağlantıdan çözebilir. İyi dersler, iyi çalışmalar.